on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ikinci dönem birinci yazılı değerlendirme sorularıyla başlıyorum. Birinci soru. Bu parçayla ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Doğruyu aramaktayız. Ay'a gideceğiz. Yıldızlarda bizim gibi kişiler varsa onlarla tanışacağız. Konuşacağız da ne olacak? Bunu sormak doğru değildir. İnsanoğlu bilginin neye yarayacağını düşünmeden bilmek ister. Ay'a gitmek, yıldızlardaki kişilerle tanışmak başımıza büyük dertler de açabilir. Olsun, bilgi uğrunda rahatımızı, mutluluğumuzu esirgeyecek miyiz? Böyle düşler arkasında koşacağımıza biz oturalım da şu toprağımızı bezemeye bakalım mı diyeceksiniz. Ah ne iyi olur. Ama ne yapalım ki öyle demek bir yorgunluk gösterir. Yarın ise yorgun kimselerin değil, rahatlarına kıyabilenlerindir. Öncüllere baktığımızda tanık göstermeye başvurulmuştur ifadesine ulaşamayız. Çünkü herhangi bir alıntı yoktur. Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır ifadesine yine parçada yer veremeyiz. Gözde bir durum canlandırma yoktur. Sorularla anlatıma canlılık kazandırılmıştır ifadesine parçadan ulaşabiliriz. Burada yine soruların olduğunu görmekteyiz. Tanımlamadan yararlanılmıştır. Herhangi bir şeyin tanımı yapılmazken bir sohbetten alınmıştır ifadesine de ulaşabiliriz. Çünkü karşıya sorulan sorular zaten sohbetten alınmış olduğunu gösterecektir. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi sohbetin özelliklerinden değildir? Sohbet karşılıklı konuşuyormuş havasıyla yazılan metinlere denir. Okuyucuyla konuşuyormuş gibi yazılır. Doğru. Samimi bir hava içinde anlatım yapılır. Okuyucuyla konuşuyor gibi yazdığı için samimi bir havası vardır. Anlatılanlar kanıtlanmaya çalışılır ifadesine buradan ulaşamayız. Çünkü herhangi bir kanıt yoktur. Okuyucuyla konuşur izlenimi vermektedir. Zaman zaman okuyucuya sorular yöneltilebilir. Doğru. Açıklayıcı, öğretici, tartışmacı gibi anlatım türleri kullanılır ifadesi de doğru olacaktır. Üçüncü soru. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatımızda hiçbir gruba bağlı kalmayan sanatçılardandır. Döneminin güçlü akımı Servet-i Fünun dışında kalan sanatçısı, ustası Ahmet Mithat'ın edebi çizgisini devam ettirir. Öğrencilik yıllarında saltanata karşı çıkan şair ve yazarlara özenerek şiirler de yazmıştır. Şiir, öykü, okul kitapları alanlarında tarihsel ve bilimsel konularda yapıtlar veren sanatçının asıl özgün yanı fıkra, makale ve sohbetlerindeki renkli ve canlı anlatımıdır. Gerçekçi ve gözlemci bir gözle İstanbul'u özellikle de Beyoğlu'nu anlatmıştır. Kısa ve canlı bir cümle yapısı vardır. Edebiyatımızda fıkra türünün güzel örneklerini veren sanatçının Falaka, Eşkali Zaman ve Gülüp Ağladıklarım en önemli yapıtları sayılır. Servet-i Fünun döneminde yaşamış olmasına rağmen herhangi bir topluluğa bağlı kalmayan sanatçımızın Falaka yine en önemli eserlerinden olarak görülür. Bu sanatçımızsa Ahmet Rasim olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü soru.
Yukarıdaki parçada bahsedilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Gazetelerin ya da dergilerin belli sütunlarında güncel konuları bir görüş veya düşünceye bağlayarak ironik, nükteli ve yer yer alaysamalı bir dille yorumlayan yazılardır. Bu türde yazar ele aldığı konuyu kanıtlamak zorunda değildir. Okuyucu da yazarın görüşlerine inanıp inanmamakta serbesttir. Güncel konularda kaleme alınan yazılarımız fıkra türündeki yazılardır. Deneme herhangi bir konuda yazılırken, eleştiri bir konu hakkında olumlu ya da olumsuz görüş bildirmek, röportaj karşılıklı konuşmayken makale ise akademik ya da bilimsel bir konuda yazılmış olur. Doğal olarak cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci soruyla devam ediyorum. Bu parçada numaralandırılmış yerlerin hangisinde verilen bilgi yanlıştır? Eşkıyalık sorunu Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'inde doğru. Kemal Tahir'in Rahmet Yolları Kesti'sinde işlenmiştir. Doğru. Yapıtlarını Milli Edebiyat'ın dönemi içinde vermeye başlayan, Cumhuriyet döneminde de yazmayı sürdüren Abdülhak Şinasi Hisar, Çamlıca'daki Eniştemiz Ali Nizami Bey'in Alafrangalı ve Şeyhliği adlı romanlarında İmparatorluk dönemine uzanır. Doğru. Peyami Safa'nın Matmazel Nuraliye'nin Koltuğu, Yalnızız romanlarında kişilerin saplantıları sergilenmiştir. Doğru. Orhan Kemal'in Zeytin Dağı yanlıştır. Zeytin Dağı Falih Rıfkı Atay'a aittir. Doğal olarak cevabımız E şıkkı olacaktır. Altıncı soru. Bu parçada sözü edilen romancı aşağıdakilerden hangisidir? Konularını Çankırı Çorum yöresinden, Kurtuluş Savaşı'ndan, eşkıya öykülerinden alan romanlarında törelerine bağlı, kökü geçmişlerde köy yaşamı ve sorunlarını derinliğine geliştirdiği, yerli dekor ve renkleri ustalıkla kullanarak gerçek Anadolu romanını yaşadığı, yaşattığı görülür. Rahmet Yolları Kesti, Esir Şehrin İnsanları, Köyün Kamburu gibi romanları bunlardan bazılarıdır. Anadolu'yu anlatan sanatçımız, Rahmet Yolları Kesti ve Esir Şehrin İnsanları gibi eserleri de olan sanatçımız Kemal Tahir olacaktır. Doğal olarak cevabımız B şıkkı olur. Yedinci soru. Bu parça ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hakkı Celis gaflet uykusundan ancak vatan için savaşmaya karar verince uyanacaktır. Artık şiirle değil, savaş, ölüm, bayrak ve kılıçla ilgilenmektedir. Ve hayatında ilk defa şair Hakkı Celis'e, yani eski benliğine karşı bir nefret uyanır kalbinde. Loş bir odada saatlerce Verlaine şiirlerini inşa et, inşaat eden ve yamru yumru bir kalemle kirli bir kağıt üstünde bir takım topal mısralar sıralayan o cılız, o solgun çocuk neydi? Metne baktığımız kadarıyla hakim bakış açısı parçada kullanılmıştır. Evet, kişinin içinden geçenleri bilir havasıyla yazılmıştır. Tematik olarak geçmişe özlem değil, aslında geçmişteki benliğe bir kızgınlık vardır. Milli edebiyat geleneği yansıtılmıştır. Bu bilginin de doğru olduğunu görmekteyiz. Çünkü vatan, savaş, ölüm, bayrak gibi konular işlenmiştir. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Sekizinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? on yedi Haziran Pazartesi günü derken gün kelimesini küçük yazarız çünkü cins isimdir. Burada hata var. Okulumuzun gezi kulübü on Nisan gününde derken Nisan'ın küçük, küçük harfle yazıldığını görüyoruz. Halbuki tarihe bağlı kullanıldığında büyük harfle yazılması gerekir. Burada da hata var. Ankara Devlet Tiyatroları programına şair evlenmesini dahil etmiş ifadesinde etmek, eylemek gibi kelimelerde herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazılması gerekir. Doğal olarak burada da hata var. Öğrencilerin hepsine sabah on otuzda okulun önünde olmaları gerektiği hatırlatıldı cümlesinde herhangi bir hata yokken yeni taşındığımız ev apartmanın beşinci katındadır. Bunu normal sayıyla ya da yazıyla yazabiliriz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öge sıralanışı şeklindedir? Özne, zarf, yüklem ve dolaylı tümleç aramaktayız. Ağaca çıkan kedi için seferber oldu tüm mahalleli cümlesine baktığımızda seferber olan kim? Tüm mahalleli özne. Niçin? Ağaca çıkan kedi için zarf tümleci. Zarf yüklem özne olmuş, o yüzden yanlış. Dedem mal paylaşımı yaparken haksızlık yaptı bana göre. Haksızlık yapmak burada yüklemken haksızlık yapan kim? Dedem. Ne zaman? Mal paylaşımı yaparken zarf tümleci. Nasıl? Bana göre yine sonundaki ifade zarf tümleci olmuştur. Bu da hatalı. Kadın geç kalacağını anlayınca bindi taksiye. Bindi yüklem. Binen kim? Kadın, özne. Ne zaman bindi? Geç kalacağını anlayınca zarf tümleci. Neye bindi? Taksiye, dolaylı tümleç. Aradığımız sıralama özne, zarf, yüklem ve dolaylı tümleç olduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. onuncu soruya baktığımızda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur demiş. Karakterine söyleyecek lafım yok cümlesine baktığımızda bu cümlede bir anlam belirsizliğinin olduğunu görmekteyiz. Cümlenin başına senin karakterine söyleyecek lafım yok ifadesi de geliyor. Onun karakterine söyleyecek lafım yok ifadesi de geliyor. Bu ikisinin birlikte geliyor olması anlam karışıklığını gösterir. O yüzden burada hata var. Babama göre tembel biriyim, yine anlam belirsizliği vardır. Aslında burada söylemek istediğim babamın fikrine göre tembel biriyim ya da babasıyla kendisi arasında bir kıyas yapmış olacaktır. Yani babam mı daha tembel, ben mi daha tembelim? İki anlamda çıktığı için anlam karışıklığı vardır. İstediklerimi almayan annem yine ağzıma bir parmak bal çaldı ifadesinde herhangi bir hata yoktur. Filmin geç başlamasının nedeni teknik arıza yaşanmasındandır. Neden kelimesi cümlede kullanıldığında yüklemde danden olmasına gerek yok. Çünkü her ikisi de o açıklamayı yapıyor. Burada gereksiz sözcük vardır. Makinenin görünümü güzel ama fiyatı ucuz değildi. Makinenin görünümü güzel değildi, ucuz değildi gibi bir, bir şekilde yüklemi iki yere de bağladığımızda hata oluyor. O yüzden makinenin görünümü güzeldi ama fiyatı ucuz değildi şeklinde düzeltmemiz lazım. Yani biz buna ek eylem eksikliği ifadesini kullanmış oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı olmuştur. Sorularımızı burada bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar.